Buyurun. Cimbom sen bir ilahsın diyor. Cimbom sen bir ilahsın. Bakın. Üç golle ilah olunur mu? Bu ne biçim iş? Üç gol atmış ilah olacak. Michael Jackson Türkiye'ye geliyor. Gazeteler başlık atıyor Jackson Michael'a. Ne diyor? Müzik ilahı Türkiye'de. Üç şarkıyla o sapı maymun kolyeyi ilah yapıyor. Şu hale bak. Maradona Türkiye'ye geliyor, futbolcu Maradona. Futbol ilahı ülkemizde. Şu ülke İslam ülkesi olur mu? Hatta çağın ilahı diyecek kadar ileri gidiyor. Aşk tanrıçası ülkemizde diyor Sophia Loren fahişesine. Yunanların çok tanrılı dönemi hakim Türkiye'de. Anayasasında Roma'ya giden yolları, Paris'e giden yolları, Brüksel'e giden yolları açıp da Kabe'ye giden yolları kapayan bir ülke İslam ülkesi olamaz. Mümkün değil. Mümkün değil.